Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Baba ve dede çocuklarına hediye alırken eşitliği gözetmek zorundadır. Buradaki eşitlik elbette kız çocuğa da erkek çocuğa da aynı şeyi alma anlamında değil. Ya da herkese aynı numara ayakkabıyı almak şeklinde bir eşitlik değil. Adalet olan eşitliği söz ediyoruz. Ama baba ve dede ki dede bizim şeriatımızda baba gibidir. Baba ve dede oğluna, kızına, torunlarına hediye verirken Eşitliği gözetmek zorundadır. Aksi takdirde zulmetmiş olur. Bu bayram günü çocuklara çikolata dağıtan bir dede içinde geçerlidir. Çocuklarına veya torunlarına bisiklet alan dede içinde geçerlidir. Çocuklarına torunlarına bir daire veren baba ve dede içinde geçerlidir. Evlat ve torunun dışındaki yeğenlere veya diğer akraba çocuklarına hediye verirken eşitlik ve adil davranma şartı yoktur. Mesela bir Müslüman beş yeğeninden bir tanesine hediye bir bisiklet alıp diğerlerini almayabilir. Bu bir nezaket meselesidir. Ama dede torunlarını farklı bir şekilde kollarsa veya bir torununu ihya ederken öbür torunlarını ezerse bu nezaket kurallarının üstünde dinle ilgili kurallar bölümüne dahil olur. Özet olarak babalar çocuklarına, dedeler de torunlarına eşit davranmak zorundadırlar. Hediye verirken, bağışta bulunurken, ikramda bulunurken. Elbette mesela 10 torundan üç tanesine şeker verip öbürüne vermemek. Çocuklar bölümünde geçerli bir kural. Evli, barklı ailesi olan torunlarda şeker söz konusu yapmıyoruz. Orada mesela daire verirken ya bütün torunlarına vermeli ya da hiçbirine vermemeli diyoruz. Ama mesela engelli bir toruna engelli şekilde kullanacağı bir araba almayı düşünmek, diğerlerine de araba almamak bir gerekçeye binaen olduğu için engelliliğini aşmasına yardım etmek amacıyla olduğu için bu caizdir. Bütün durumlar eşitken hediyede, ikramda eşit olmayan davranışları söz ediyoruz. Bu caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.